Merhaba hanımlar, Zehra ile Her Şey kanalıma hoş geldiniz. Sonunda bir video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar yaklaşık bir buçuk aydır yazma yapamıyordum ya. Ya nazara geldim ya. Ya kimse o ismini yakacağım. Kimse o ismini yakacağım, ortaya çıkaracağım. Kim bana nazar değdirdi? Arkadaşlar gerçekten yaptığımız şeyleri, başarıları kimseye anlatmamamız gerekiyor. Gerçekten hayır demiyorum şunun gözü vardır, bunun gözü vardır. Hani nazar taş çatlatır diyorlar ya, gerçekten öyle bir şey var. Hani insan keşke ben de yapabilsem, keşke ben de yapabilsem dese bile nazar oluyor. Gerçekten öyle arkadaşlar. Allah nazarlardan püt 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 korusun ya Rabbi. Şimdi size çok güzel, çok tatlış bir oya anlatacağım. Hanımlar, ilk başta abone olmayı lütfen unutmayın. Bu sayfayı büyütmemiz gerekiyor. Artık yeter. Yeter, beş yüz elli abone olmuşuz ya. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Daha çok video atmamı istiyorsanız abone olun ya. Kusura bakmayın, biraz sitem dolu <laughs> sözlerle başladım. Neyse hanımlar, şimdi size muhteşem bir oya anlatıyorum. Yine çok konuştum. Şimdi bir, iki tane gördüğünüz gibi zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yandaki tığ batıma geçip bir, iki kere de çıktım. Bir, bir dakika arkadaşlar. iki, üç, dört tane zincir çektim. Arama girip bu dört zincirimi kapattım. bir, bir dakika arkadaşlar, ip elimden kaçtı. bir, iki, üç tane zincir çektim. Yandaki tığımı dolayıp kapattım. Yani şu şekilde bir üçgen şekli oluşturacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi bir, iki tane zincir çektim. Ama bu kameranın karşısına geçince tığım sürekli kaçıyor. Bir kere tığımı doladım. Yandaki tığ batıma geçip bir, iki kere de çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim arkadaşlar. dört tane zincir çektikten sonra bu arama giriyorum. dört tane zincirimi kapattım. bir, iki, üç zincir yaptım. Yandaki tığ batıma geçip bunu kapattım. Alt zeminimiz bu şekilde geçiyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir tane daha yapalım. bir, iki tane zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yandaki tığ batıma geçip bir, iki kere de çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim.
Arama girip kapattım. bir, iki, üç tane zincir çekip yandaki tığ batıma batıp yine kapattım. Şimdi böyle üç tane yaptıktan sonra bir, iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ batıma batıyorum, kapatıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ batıma batıp kapattım. bir, iki yine zincir çekiyorum. Yandaki tığ batıma yandaki tığ batıma batıp kapattım. Yani burada üç tane tığ batısı yaptım ben. Şimdi bunu döndürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane zincir çektim. Bu üçüncü, yani ilk baştaki birinci yerime girip kapattım arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim. Aynı yuvama girip kapattım. İki tane gördüğünüz gibi halka oluşturdum. Bir tane zincir çekip dönüyoruz ön yüzünü. Şimdi buraya yedi tane zincir kapatacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yaptık. yedi tane zinciri kapattık. bir, iki, üç tane zincir yapıp tekrar buraya kapattık. Burada bir yuva oluşturduk arkadaşlar. Burada bir yuva oluşturduk. Tekrar yedi tane tığ batısı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu şekilde gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi yandaki diğer yuvama giriyorum. Burada kapatıyorum. Bu şekilde. Tekrar yedi tane zincir kapatıyorum. Bu şekilde. Yani saymanız çok önemli çünkü daha dik, daha güzel durması için. bir, aha ben kaçırdım yine. bir, iki, üç, üç tane zincir yaptım. Buraya tekrar kapattım. Tekrar yedi tane kapatma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın arkadaşlar, şimdi size göstereceğim birazdan. Sonra yedi tane bu şekilde kapattık ya. Bu sekizincisini şu aramdan giriyorum. Yuva yaptım ilk başta, orada kapattım. Sonra bir iki zincir yapıyorum. Yandaki tığ batıma geçiyorum. Tekrar bir iki zincir yapıyorum. Yandaki tığ batıma geçiyorum. Çünkü burada iki tane, üçüncü de bu yuvayı oluşturduk. Şimdi buraya da iki tane yapıp üç tane yapmıyoruz. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doluyorum. Yandaki aramdan geçip bir, iki kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aramdan girip kapattım. Alt sıramız bu şekilde devam edecek. İstediğiniz aralığı verebilirsiniz. Nasıl gözünüze güzel geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Çok basit boya. Ben şu an yavaş yavaş anlattığım için hani kafanız karışmasın, oyayı iyi anlayın diye bu şekilde anlatıyorum. Çok basit. Sadece zincir yapıyoruz arkadaşlar. Dolama molama yok. Örümcek yok. Sadece zincir yaparak oyamızı tamamlayacağız. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ben beş altı tane yapacağıma şu bir taneyle yetiniyorum. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane yuvarlak yapıp burada yuva oluşturduk. Şimdi üst kısmımıza geçelim. Aldım ipimi, elime doladım. Şimdi tersten şurada üç tane yaptığım yuvadan girdim, kapattım. Tersten arkadaşlar girdim. Şimdi göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Diğer yuvama, yani yandaki diğer yuvama girdim, kapattım. Bakın görüyorsunuz. Sonra döndürdüm. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim ve fıstığımı oluşturuyorum. Bu şekilde göstereyim. Şu şekilde alttan al, zinciri kapattıktan sonra uzat. Alttan al, zinciri buradan kapat, uzat. Yani şu baş parmağımız çok önemli. Şu tuttuğumuz, şurayı tutmamız çok önemli. Hepsinin eşit olması için çok önemli. Orayı şu baş parmağımı hafif tırnağını uzatıyorum ki tutabileyim. Çünkü gerçekten tutamıyorum. Çok zor oluyor arkadaşlar.
Şimdi bu şekilde yavaş yavaş anlattığım için, yoksa fıstığı böyle yapmam ben, hızlı hızlı yaparım da kimse anlamaz diye bu şekilde yavaş yavaş yapıyorum. Lütfen abone olmayı tekrardan unutmayın. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Tekrardan hatırlatmak istedim. Şimdi bu şekilde fıstığımı oluşturdum. Bunu aldım. Aramdan geçirdim bütün fıstıklarımı. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu arasına geçip kapattım. Görüyorsunuz. Sonra şurada hafiften düzeltip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir tekrardan çekip tekrardan bir fıstık oluşturuyoruz. Bu şekilde fıstığımızı oluşturalım. Oyamızın bitmesine çok az kaldı. Hızlandırmayın. Geçmeyin lütfen. Lütfen. Sizin desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var. Bu kanalı beraber büyüteceğiz. İnşallah. Şimdi bu fıstığımı yaptım. Aramdan geçirdim. Tekrardan bu boşluğa girip, aha kaçtı. Vallahi kaçtı. Fıstığımız kaçtı arkadaşlar. Ben tekrardan almaya çalışacağım. Böyle olduğunda böyle aradan tekrar girerseniz yeniden fıstık yapmak zorunda kalmazsınız. Bir tane açıldı benim. Heh. Yavaş yapınca böyle oluyor. Aramdan geçtim. Tekrar buraya battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son fıstığımızı da yapalım. Oyamızın muhteşemliğini göstereyim size. Gerçekten muhteşem bir oya. Değişik bir oya oluyor gerçekten. İnşallah siz de beğenerek yaparsınız. Havlu kenarlarına çok güzel olur. Ne bileyim, hani bunu çok sık yapmanıza da gerek yok. Çünkü oya o kadar tatlı duruyor ki. Hani sık sık yapacağınıza, yani bir köşede on tane bile olsa yetiyor gerçekten. Böyle sıkış sıkış yaptığınızda da fazla güzel durmuyor. Tam net istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çok sıkış sıkış yapmadan. Şimdi buraya da girdim. Şuraya da girdim arkadaşlar. Kapattım. Bakın arkadaşlar, oyamız bu şekilde göstereceğim şimdi size. Ütüleyip gelsem daha iyi olacak. Çünkü bu şekilde hiçbir şey anlamayacaksınız eminim. Şu şekilde ben bir ütüleyip geleyim. Siz de tam net görün arkadaşlar. Şu şekilde oyamız.
Ütülenmeden gerçekten hiçbir oya güzel durmuyor. Bu aralara yaptığımız şeylere çok özen göstermemiz gerekiyor. Bu zincir aralarına. Bakın ben bir tanesini kaçırmışım. Nasıl pot duruyor. Tabii ütüyle bunu düzeltirim. O çok basit. Ütüyle düzeltmek. Bu şekilde kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Eğer bu filkete oyamı örneğimi yapmamı istiyorsanız, tekrardan paylaşmamı istiyorsanız mesajlarınızı bekliyorum. Eğer mesaj atarsanız belki bu oyayı tekrardan yaparım. Bunu daha önce atmıştım. Kanalımda zaten görebilirsiniz. Tabi bu ütülenmemiş hali. Ütülendiğinde hiçbir yazma böyle durmuyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi eksik etmeyin benden. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.